Y E F T V kanalından herkese mutlu günler sevgili futbol severler. Bu maçın anlatımında Y E F T V olarak sizlerleyiz.
Sahaya çıkarken büyük bir alkış.
Çaykur Rizespor'un ilk on biri ekranlarımızda. Eyüpspor'un ilk on biri de ekranlarımıza geliyor. İlk düdük geliyor. Rize'de maça Rizespor başlıyor. Şahin'e bıraktı. Papanikolaou, Varesanovic, Alisov. Kaçıyor bu şut. Alisov'un güzel şutu çerçeveyi bulmadı. Amper. İçeride Thiam var, bıraktı. Thiam'ın şutu. Savunma uzaklaştırdı. Gezal. Rizespor geliyor. Akintoğlan'ın kafa vuruşu. Dışarı gitti. Rizespor tehlikeli geldi. Alisov Varesanovic'e bıraktı. Muhteşem pas Akintoğla'ya. Offside bayrağı kalkıyor. Akintoğla'ya harika bir pas gelmişti. Offside bayrağı kalktı.
Değerli futbol severler, maç boyunca sergilediğiniz sportmen tutum için teşekkür ederiz.
Emre Mor'un şutu dışarı gidiyor. Vezo mükemmel sıyrıldı. Thiam. Emre Mor. Halil'e bıraktı. Halil Akbunar. Halil Akbunar. Atıyor golünü Halil. Orta sahadan kura kura geldi Eyüpspor oyunu. En sonunda neticeye bağladılar ve gol oldu. Emre. Ortası Thiam'a doğru.
Vezo Caner'e bıraktı. Amper. Emre Mor. Şut pozisyonu, Dubois'in şutu. Bir korner daha. Maçta son anlar. Orta geldi. Kafa vuruşu. Kaleci uzandı. İlk yarının son dakikasında kaleci uzanıyor. Thiam. Tayfur Bingöl. Emre Mor. Muhteşem pas. Şut pozisyonu, kaleci tutuyor. Tarık Çetin. Varesanovic. Ali Sowe. Özcan'a bıraktı. Özcan, kaleci müthiş uzandı. Berke. Ve son düdük geliyor. FIFA yirmi beş futbol simülasyon oyunumuzda bizim skorumuz bu şekilde bitiyor. Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi günler.